Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Şöyle bakınca pozitif tablo devam ediyor arkadaşlar. Hem düşen trendin üzerindeyiz hem yükselen trendin üzerindeyiz. Bugün haftalık kapanış var. Yarın aylık kapanış var. Daha sonra FED var, faiz var, bilmem ne var. Yani önümüzdeki hafta çok hareketli geçeceğini düşünüyorum. Hani ben 1-2 teyit daha bekliyorum. Öncelikle arkadaşlar size bir desteği vereceğim. Şöyle çizeyim. Yatay çizgi çizelim. Mesela şuradaki dip arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Rengini de değiştirelim. Pardon arkadaşlar. Şöyle tam milimetrik ayarlayalım. Şu şekilde. Kalınlaştıralım biraz daha. Rengini ne yapalım? Sizin için mavi yapalım. Şimdi 20.270 diyor arkadaşlar. Orası önemli destek. Niye önemli destek? Misal diyelim bir düşüş geldi. Kırdı orayı. Bu sefer hem sarı çizginin altında kapatacak hem de alçalan dip yapacak arkadaşlar. O zaman bir düşüş bekleyebiliriz. Şu şekilde 19.500'lere bir düşüş bekleyebiliriz. 20.270 altında gün kapatmadıkça yukarı yönlü hareket devam edebilir. Nereye devam edebilir? Örnek vereyim. Bakın şurada bir direncimiz var. Oralar hedef haline gelebilir. 22.450 seviyesi. Mümkündür arkadaşlar. Ama biz şöyle yapacağız. Kapanışlara göre hareket edeceğiz. Öncelikle ben haftalık kapanışı görmek istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu haftalık kapanışı takip edeceğim. Niye? Şu an biz Bollinger orta bandını deniyoruz. Çok önemli bir direnç arkadaşlar. Tarihten beri hep önemli direnç ve destek olarak çalıştı. Grafikten görebilirsiniz zaten. Bakın yani çok önemli direnç. Şu bölgelerde özellikle gördüğünüz gibi veya bu bölgelerde destek olarak çalıştı. Yani çok önemli bir direnç noktasına geldik. Benim görmek istediğim ne? Bugün haftalık kapanış var. Çizginin üzerinde kapatacağız arkadaşlar. Şu an üzerinde miyiz? Evet, üzerindeyiz. Ne zaman üzerinde kapatırız? Şöyle 20.850. Üzerinde kapattığımız vakit haftalık kapanış Bollinger orta bandının üstünde gelmiş olur. Diğer taraftan da günlük grafikte MA yüzümüz var. Bu yeşil çizgi. 3'tür oradan satış yiyoruz. Yani onun da üstünde kapanış gelmesi gerekiyor. Şu an üzerinde miyiz? Evet, üzerindeyiz. Yani 20.850 üzerinde bugünü kapatırsak o zaman arkadaşlar hem MA 100'ün üstünde kapatmış oluruz.
Hem de Bollinger orta bandının üstünde kapatmış oluruz haftalık grafikte. O zaman pozisyona girilebilir. Ama unutmayın arkadaşlar, 20.270 altında da günlük kapanış gelmeyecek. Diyelim kapanış pozitif geldi. Her şey lay lay lom. Ama bu kapanış geldi mi de tehlikeli olur. Ona göre ilerleyen süreçte hareket edebiliriz. Şimdi biraz daha kısa vadeye bakınca 4 saatlikte Bollinger üst bandına iğne attık biz dün gördüğünüz gibi. Daha sonra satış mumu geldi. Yani ters bir mum geldi arkadaşlar. Normalde düzeltmeye alamet böyle bir mum. Ama ondan beridir de yatay takıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu noktada biz tepe yaptık. Burada da tepe yaptık. Bu 4 saatlik grafik. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani yükselen tepe yaptık biz burada. RSI'ya bakınca da alçalan tepe yaptık. Yani elimizde aslında negatif uyumsuzluk var. Ve bu da düşüşe alamet. Hem de şuradaki mum düşüşe alamettir. İki tane alametimiz var. Yani o yüzden biraz temkinli gitmem gerekecek. Haftalık kapanışı izleyeceğim arkadaşlar. Yarın duruma göre pozisyona girebilirim. O yarın belli olacak. Ve yarın haftalık kapanışla birlikte daha detaylı bir analiz yapmayı düşünüyorum. Daha farklı indikatörlere bakarak bir yol çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi önemli olan bizim için buradaki uyumsuzluk. Hedefi nedir mesela bunun? Normalde sarı ortalama minimum hedefidir. 20.600 seviyesi. İlk etapta orayı takip edeceğiz arkadaşlar. 20.600. Daha sonra da 20.270 önemli destek. Oranın altında kesinlikle günlük kapanış gelmeyecek. Diğer taraftan aylık kapanışa da bir gün 17 saat kaldı. Diyelim şöyle 1000 dolarlık düşüş geldi arkadaşlar, tamam mı? 19.700'lere kadar düştük. Yarın biz kapanışı bu çizginin altında yaptık. O zaman hem sıkıntılı bir mum bırakacağız hem de desteğin altında tam mum kapatmış olacağız. Ve bu da derin bir düşüşü tetikleyebilir. Ama böyle üzerinde kapatırsak bunun, bu çizginin, bir de Bollinger orta bandının üstünde kapatabilirsek zaten günlükte de ortalama kırılmış olur. O zaman arkadaşlar sıradaki hedefimiz 22.500 seviyeleri olur diye düşünüyorum. Devam edelim. Ve böyle bir kapanış geldiğinde biz yeşil çizginin de üzerinde kapatmış olacağız. Önemli bir çizgidir biliyorsunuz. Aylardır takip ettiğimiz bir çizgidir. Ve onun da üstünde kapatmış olacağız. Ve potansiyel hedefimiz ne olur o zaman arkadaşlar? Bir ihtimal 24.000 25.000 bile görülebilir. Yani şuna benzer bir hareket. Bakın şöyle gider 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 gider. Şu bölgelere kadar bir hareket görülebilir. Yani kanalın alt çizgisine. Ne zaman bu kanalın içinde de kapatıyor, o zaman bütün şartlar oluşmuş olur bana göre arkadaşlar. Güzel bir rally bekleyebiliriz ondan sonra. Sırasıyla gideceğiz. Şimdi uçtu. Hemen gaza mı gelelim?
Şu tabloya bakınca gaza gelmemek elde değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama dediğim gibi hani 3 yukarıdan alırız, şey yaparız. En son zaten aylar önce 21.000 dolar kırıldığında nakite geçmiştim biliyorsunuz. Hani şu an hala altındayız zaten. En kötü sattığımız yerin biraz üzerinden almış oluruz. Öyle düşünün yani. Aylar önce, aylar demeyeyim de haftalar diyeyim artık. 21.000 kırılmayacak diye söylüyorduk. Kırılırsa bir düşüş daha gelir. Ve geldi de arkadaşlar. Hani nereye kadar geldiydi? 18.000 dolara. Yani ondan beri orta vadeli tarz bir pozisyona girmedik. Ama tekrar girecek olursak zaten sattığımız yerden gireriz. Kaybımız olmaz. Ve biz bu süreçte zarar etmedik arkadaşlar. Yani bu manipülasyonun üst düzey olduğu dönemlerde hiç zarar etmedik çok şükür. Düşüşlerden de koruduk kendimizi. 45 binlerde nakite geçtik vesaire. Yani gayet iyi gidiyoruz. Önemli olan dibi tutturmak arkadaşlar. Dip yapıldıysa eğer, yani buradan alan adam veya 25 binden alan adam falan zaten çok güzel paralar kazanacak. Ama dip yapılmadıysa eğer buralardan alan adam bile üzülecek. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi sabırla haftalık kapanışı bekliyorum. Ona göre bir pozisyona girebilirim. Aylık kapanışta pozitif gelirse şartlar oluşmuş olur arkadaşlar. En azından 22.500'lere bir yolculuk bekleyebiliriz. Şimdi şöyle de bir durum var. Haftalık grafikte şöyle bakınca da alçalan trendde kırılmış olur hep. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu da olumlu bir şeydir. Ve atıyorum ortalamaları açarsak bakın mesela MA21 var 22.900'de ve MA200 var 24.000 seviyelerinde. Yani direktman oralar hedef haline gelebilir. Çok güzel paralar kazanabiliriz. Ama önce teyidi görelim. Belki bugün sert bir düşüş gelecek. Yeşil çizginin altında kapatacak. Olabilir bunlar arkadaşlar. Bollinger orta bandını kıramayacak. Günlükte MA100'ü kıramayacak. O zaman ne olacak? Yani sıkıntı. O yüzden bugünün de geçmesini bekliyorum ben şahsen. Neyse arkadaşlar, şu açıdan bakınca da bir ihtimal burada bir ikili tepe olayı da olabilir. Onu da izleyeceğiz. Zaman gösterecek. Ama önemli desteğimiz 20.600 ilk etapta. Daha sonra da arkadaşlar 20.270 seviyeleri önemli günlük bazda. Oranın altında günlük kapanış gelmemesi gerekiyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.